Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte şu arkadaşın şeyini yapıyoruz. Kart, en iyi kartlarını gösteriyoruz. Bugün açtı. Rızacığım şuraya koy. Kim? Neymar Junior doksan yedilik. Erling Haaland doksan beş. Arda Güler seksen yedi.
Milli gururumuz.
Milli gururumuz. Yine milli gururumuz. Ve tekrar Haaland. Vinicius Junior. Mbappe. Bellingham. Neuer. Ben yani Neuer. Grealish. Grealish'i ben çıkardım. Haaland, Mbappe, Neuer, Mbappe ve tekrar Neuer. Neuer'e niye kendim dedim söyleyeyim. Ben küçükten beri Neuer'i çok seviyorum. Rıza'ya da soralım. Rıza, ben mahalledeki en iyi kaleci değil miyim?
Ben de ikinciyim ama gerçekten çok iyi kaleci.
Evet. Evet arkadaşlar, sadece Rıza'nın abisi bana gol attı bugüne kadar.
Hı?
Arkadaşlar bir saniye, Rıza'ya bir şey söyleyeceğim.
Bana diyorsun.
Rıza'nın en beğendiği kartlar da şunlar arkadaşlar. Koy Rıza'cığım. seksen yedilik Al Hilal Neymar. Erling Haaland. Norveçli. Zaten bunu bilmeyeniniz yoktu. Vinicius Junior, Real Madrid, Brezilya. İki tane Arda Güler doksan yedilik milli gururumuz. Mbappe doksan birlik. Neuer doksan altı. Almanya, Bayern Münih.
Bu kadardı arkadaşlar.
Ve diğerleri de zaten aynıları. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yarın belki normal Brawl Stars videosu çekeriz. Ben Rıza. Görüşürüz.